Oy benim memleket kokulu anam. Yaktığın kınalar hala silinmedi parmaklarımdan. O parmaklarımla hasretimi döküyorum kağıda. Sana görestikçe ellerimi kokluyorum. Sen kokuyorsun. Köyüm kokuyor anam. Ben bilirim. Nasıl da göğsün kabarmıştı. Nasıl da başın dimdikti beni askere uğurlarken. En büyük asker benim Mehmet'im derken sesinin titrediğini, gözünün yaşını içine içine akıttığını. Ah benim çilekeş anam. Anam, gözün arkada kalmasın. Ben burada çok iyiyim. Komutanlarım, arkadaşlarım çok iyiler. Hele bir yüzbaşımız var. Ne baba yiğit. Bir görsen o heybetli gövdesinin altında çocuk gibi bir yüreği var. Bize ağabeylik yapıyor. Adı da ne biliyor musun? Rahmetli babamın adı İbrahim. Aynı babam gibi. Onun da çakmak çakmak gözleri var. Sarılasım geliyor her gördüğümde ona. Bir de Mert, ekmeğini bile bölüşüyor bizimle. Her daim kol kanat geriyor bize. Ama sanki beni daha bir başka seviyor. Hanımını, çocuklarını bırakmış memleketine. Anlayacağın o da gariban bizler gibi. Arkadaşlarımın çoğu fukara, kimsesiz. Bazen geçmiyor değil aklımdan, biz miyiz sade bu vatanın evlatları diye. Okuma yazma bilmeyenler bile var aramızda. Zaten yazmayı bilseler de mektuplarını okuyacak kimseleri yok. Onları gördükçe daha çok şükrediyorum Heda'ya. Yolunun gözlenmesi ne güzel şey anam. Hele gözleyen sen olunca, ablalarım olunca daha bir güzel oluyor. Günleri beraber kovalıyoruz. Dualarınızı eksik etmeyin dilinizden. Sade benim için değil, tüm gariban Mehmetcik için edin dualarınızı. Buralar çok ıssız anam. Sınır kapısındayız diye endişe duyma. Kalbini ferahlat. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer burası. Alabildiğine bozkır. Gölgelenecek ağaç yok. Senin bereketli ellerin değseydi tıpkı kapımızın önü gibi buralarda yeşillenirdi.
Ahırda, tarlada hep beni düşünürsün bilirim. Aç mıdır, açıkta mıdır? Yemek seçer bu oğlan der durursun. Yok ana, şaşırma ama asker ocağı hiçbir yere benzemiyor. Yemeğin içindeki soğanları bile sıyırıyorum. Tabak pırıl pırıl oluyor. Ekmeğin kıymetini bilir oldum. Büyüdüm anam. Nazlanacak kimsem yok. Kapının önünde vakitli vakitsiz öten, beni tatlı düşlerimden uyandıran alaca horozun sesini bile özledim. Gelince onu da hasretle kucaklayacağım. Gözümde canlandın şimdi. Göbeğin aşağı yukarı oynuyordur çiçekli entarinin altında. Bu deli oğlan ne diyor diye kıkır diyorsundur. Ama bir taraftan da kimseye sezdirmeden gözünün yaşlarını siliyorsundur. Ablalarım nasıl ana? Güllü ablamı çok özledim. Hele lorlu pişilerin tadı hala damağımda. Memo koş, elini yu. Sıcak sıcak ilk sen yumul deyişini. Sesi sanki kulaklarıma geldi. Dudu ablamın da beni ıskalayan pabuçlarını, elma yanaklarını, şekerlemelerini çok özledim. Hepiniz burnumda tütüyorsunuz. Beni soran, sual eden herkese selam eder, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Anam, sensiz hiç yarım yetim kalmadım ben. Fukaralık nedir göstermedin. El kadar sabilere hem ana, hem baba, hem yurt oldun. Hakkın ödenmez. Dağ gibi durdun arkamda. Saçını süpürge ettin önümde. Hakkını helal et anam. Ufak oğlun asker ocağında emin ellerde. Komutanlarımız bize gözü gibi bakıyor. Biz de vatanımıza gözümüz gibi bakıyoruz. Senin memleket kokulu ellerinden hasretle öpüyorum. Seni, ablalarımı çok seviyorum. Sen rahat uyu. Vatan bize, biz Allah'a emanet. Ne bileyim oğul. Komutanın İbrahim'i benden de mi çok sevdin? Öyle bir sarılmışsınız ki birbirinize zor ayırmışlar. Herhal kanayan yaralarınızı öyle sardınız. Anladım. Kol kanat olmuş yükselmişsiniz arş-ı alaya. Mektubundan önce senin bayrağa sarılı cansız bedenini öpüp koklayacağımı nereden bileydim? Çok kalmam buralarda. Hasretine dayanamam, ben gelirim yanına. Hakkım ak sütüm gibi helaldir sana. Kına kokan yüreğini öpüyorum oğul. Vatan sağ olsun. Seni emanet ettim Rabbime. Islak mektubu koklayıp göğsüne bastırıverdi. Tam da yüreğinde yanan korun üzerine.